Sevgili seyirciler, Bıçak Sırtı'na hoş geldiniz. Ee, hiç kuşku yok ki e, İbrahim Tatlıses'in sağlık durumu yakından takip ediliyor ve e, soruşturmasında gelinen e, son durumda e, son dakika bantlarıyla ekranlarınıza geliyor. Bu akşam sizlere aslında e, Nevruz öncesi e, biraz e, hem Kürt sorununu hem demokratikleşme hamlelerini hem e, terörle mücadelede geldiğimiz son durumu, ki bunu da eylemsizlik ana başlığı altında değerlendirmek lazım, E, konuşmak üzere bir e, program planladık. Ama işte geçen e, pazar gecesi meydana gelen silahlı saldırı sonucu e, hastanede hala yaşam savaşı veren İbrahim Tatlıses'in e, yaralanması meselesi de gündemde önemli bir yer tutuyor. Bunu bu e, programın başında şunun için de biraz andım. Zira biraz sonra konuşacağımız konular içerisinde İbrahim Tatlıses'e yapılan silahlı saldırının nasıl okunduğu, nasıl yorumlandığı, kimin yaptığı anlamında değil belki ama sonuçları itibarıyla bunun e, kime yaradığı ya da e, e, kimi yüreklendirdiği, kimi korkuttuğu gibi sorular da çokça fazla soruluyor bu demokratikleşme e, tartışmaları içerisinde. E, şüphesiz Kemal Burkay, e, Şivan Perver, Muhsin Kızılkaya, Mehmet Metiner gibi isimlerin ismen anılarak e, Öcalan tarafından e, şunları susturun anlamına gelebilecek bir sözle avukat görüşmelerinden basına yansıması ve bunun bir tehdit olarak ya da bir hedef gösterme olarak algılanmasının ardından e, İbrahim Tatlıses de demokratikleşmeye e, tarafında olan ya da en azından buna emek veren, bunun için biz Kürdüz, biz Türküz diye şarkılar yapan, işte Başbakan Erdoğan'a cep telefonundan mesaj atıp e, ömrümde gördüğüm en delikanlı başbakansın gibi bir e, övgüde e, bulunan bir isim İbrahim Tatlıses'te. Ona yapılmış olan bu silahlı saldırı nasıl okunacak? Bu soruya da e, aynı zamanda yanıt aramak istiyoruz. Çok saygın gazeteci e, yazarlarla bir aradayız. Hakan Tahmaz var. E, Türkiye Barış Meclisi üyesi, aynı zamanda gazeteci yazar. Hoş geldiniz. Sağ başta Şükrü Gülmüş var. Türk basını, bugünkü basını en azından çok yakından tanımamakla birlikte özellikle Kürt meselesinin tartışılmaya başlandığı günden bu yana e, en önemli aktörlerinden biri Şükrü Gülmüş. Birazdan program içerisinde e, kendisi naklettiği anılarla da aslında e, meselenin neresinde durduğunu bize anlatacak. Bugünlerde Serçevan nokta com internet sitesinin e, aynı zamanda başında fiilen yürütücülüğünü yapıyor. Müfit Yüksel, o hem e, sosyolog hem e, yazar e, ve çiçeği burnunda bir siyasetçi aynı zamanda. E, Müfit Yüksel de e, Kürt meselesi konusunda yaptığı araştırmalarla yakından tanınıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Şükrü Gülmüş'e e, bir merhaba deyip e, şu açılışta yapmış olduğum İbrahim Tatlıses analizini bir sormak istiyorum. E, aslında e, şüphesiz Tatlıses'e ateş edildiği anda e, herkesin kafasında iki soru geçiyordu. Biri alacak verecek meselesi olabilir. Çünkü İbrahim Tatlıses şarkıcı, türkücü olduğu kadar aynı zamanda iş adamı evet. Ve e, çok parayla içli, içli dışlı ilişkili e, bir insan. Dolayısıyla alacak verecek ilişkisi e, nedeniyle e, silahlı saldırıya uğramış olması şaşırtmazdı kimseyi. Ama <coughs> ikinci ve en kuvvetli ihtimallerden biri olarak da P K K'nın e, dönme niyetinde olan bazı e, Kürt aydınlarına gözdağı vermek. Bakın dönerseniz başınıza sizin ne gelir e, gibi bir mesaj içermek için sembolik bir ismi hedef almış olabileceği yorumları da yapılmış idi. E, şu anda soruşturmada çok önemli bir aşama kat edilmiş durumda. Başka başka yerlere doğru gitti iş. Bugün öğle saatlerinde TAK'tan, e, TAK'ın e, bu e, saldırıyı üstlendiği söylenmişti ama o konu henüz daha netleşmiş değil. E, başka bir taraftan e, yeraltı dünyasından bir ismin de aralarında olduğu bir e, e, şebekeden e, söz ediliyor şu anda. Ama sonuçları itibariyle konuşacak olursak İbrahim Tatlıses'e ateş edilmiş olması, e, Türkiye'ye dönme hazırlığı yaptığı söylenen Kemal Burkay ve Şivan Perver'i de tedirgin etmiş olabilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi her şeyden önce e, ben on sekiz yıldan sonra e, Türkiye'ye değil de İstanbul'a geldiğim için sizlere hepinize selam ediyorum.
Hoş geldiniz.
E, ve bu vesileyle tüm e, Kürtlere, Türklere, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dahilinde yaşayan her insana selamlarımı gönderiyorum. Şimdi İbrahim Tatlıses için konuşmak biraz zor. Çünkü ayağında kundurayla başlayıp bir amelilikten imparatorluğa yükselen bir insan. Ee, en son ben İstanbul'dayken bu olay olduğu için doğal olarak e, gerek benim gerekse herkesin gündemine düştü. E, ben şahsen e, biraz e, İbrahim Tatlıses olayını bir e, muamma gibi ancak şu anda görülebileceğine inanıyorum. Çünkü insanlar e, yükselme devrelerinden sonra e, sevenleri kadar sevmeyenleri de olabiliyor. İbrahim Tatlıses'in belki bir milyon iki milyon hayranı var ama bir o kadar da diyelim yüz e, bin e, karşı çıkanı var. Bana göre her şeyden önce olay somut olarak ortaya konduğunda bize yansıyan olumsuz yön şu olabilir. Çünkü uzun bir süreden beri e, gerek Kemal Bey'in, e, Kemal Burkay'ın, Şivan Perver'in, Yaşar Kaya'ların Türkiye...
Ve siz de yani sonuç olarak ben şimdi hani dedim ya program sırasında e, yaşadıklarınızla ilgili anekdotlar anlatırken aslında e, izleyicilerimiz e, tam olarak neyle karşı karşıya olduklarını görecekler.
Evet.
Siz de aslında e, hedef listesindeydiniz. Yıllardır da yurt dışındaydınız, Türkiye'ye dönmüyordunuz bir anlamda. Sizin de belki hani bu listede e, saymak çok yanlış olmaz herhalde.
E şimdi e, ben biraz kendimi ve benim gibi olanları e, diğer bir bölümde almak istiyorum. Çünkü biz P K K içerisinde e, çıkıp e, gerek e, P K K'ye muhalefet etmek, Öcalan'a karşı durmada bunun tarihi çok derin.
E, elbette e, ben e, sayısını hatırlamadığım kadar tehditlere maruz kaldım. Öldürmelerdir, zehirlemelerdir, her şeyi. Ben bunu e, biraz şeye benzetiyorum. Yani biz P K K içerisinden çıkıp Abdullah Öcalan'a e, gözünün üstünde kaşın var diyenlerin infaz edildiği bir örgüt geleneğinden geliyoruz. Nitekim ben sık sık yazılarımda da söylüyorum. Diyorum ki siyasal örgütsel olarak Mehmet Şener e, örgütsel olarak bir milattır. Hikmet Fidan bin dokuz yüz yetmişlerde benim öğretmen okulundan arkadaşım olup hiçbir zaman ne bir silaha ne bir bıçağa hiçbir şeye yönelmediği halde Diyarbakır'da beyni dağıtıldı. Bizler biraz P K K içerisinden gelenler, bu gelenekten gelenlerin uğradığı saldırılar ayrı bir bölümde.
Peki burada mesela şu mu var? Yani mesela Hikmet Fidan cinayetinde de başka bir takım infazlarda da yine benzer soruya cevap aranmıştı. P K K'nın e, tıpkı işte e, Kürtlerin asimile edilmesi, Türkleştirilmesi falan gibi bir takım e, tartışmaların da tarafı aslında e, P K K ve bununla ilgili olarak sosyal, siyasal ve kültürel hak mücadelesi verdi yıllarca. Ama aynı e, şeyle, eleştiriyle e, kendisi mi muhatap? Yani P K K da e, Kürtleri P K K'la, P K K'laştırmak mı istedi? Bu, bu muydu aslında? Yani e, Kürtlerin Türkleştirilmesi kadar Kürtlerin P K K'laştırılması da bir asimilasyon değil mi?
Şimdi sizin sorduğunuz soruyu kapsamıyor bu. Mesela diyelim İbrahim Tatlıses'in olayı ve P K K'nın esas ortaya çıkış.
Yok, İbrahim Tatlıses zaten hani İbrahim Tatlıses'le P K K ilişkisi vardır anlamında sormuyorum ben zaten.
Evet.
Yani P K K'nın kendisi gibi düşünmeyen Kürtlere baskısı diyelim buna. İbrahim Tatlıses'ten ayırarak yani meseleyi.
Ben biraz şöyle şöyle değerlendireyim. Şimdi e, hareketler düşman olarak hedefledikleri güçlerle savaşırken eğer ahlaki ilkelerini çok iyi dizayn etmezlerse bir dönem sonra onunla özdeşleşirler. Yani e, P K K hareketi ortaya çıkış amaçları itibariyle çok kutsal bir ulvi görevle çıktı. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile savaşırken maalesef yöntemlerde devletle özdeşen eylemlere girdi. Ben bunu doğru bulmuyorum. Hatta bu konuda e, Machiavelli'nin herkesçe bilinen amaca ulaşmak için her şey mübahtır.
Ne demek o? Her yol mübahtır tezi.
E, o tezi ben mesela P K K'nın kurucu arkadaşlarından ki yoldaşlarımdı. Mazlum Doğan, Hayri Durmuş ve çeşitli insanlarla konuşurdum. Benim düşüncem şu: amaca ulaşmak için her şey mübahtır deniliyor ama arkası var. Machiavelli diyor ki amaca ulaşırsan iktidar olursun, onursuz kalırsın. Bunun aksine kutsal a, amaca kutsal araçlarla gideriz. Gitmek zorundaydık. Bu konuda benim şiddetli eleştirilerim var. Ama İbrahim Tatlıses olayının bize yansıması olsa olsa şöyle olabilir. Örneğin Şivan Perver bana göre çok muazzam bir şok yaşadı.
İkincisi İbrahim Tatlıses'in e, ortaya çıkabilecek ilerideki durumlarıyla hiç siyasal, örgütsel veya P K K'ye yüklenen Kürtlere, hele hele Güney Kürtlerine yüklenecek durumunu ben asla olabileceğini sanmıyorum. E, çünkü Kürtler e, kuzeyde bir nevi e, yumurtlayacak olan tavuklar arıyor.
Evet.
Bunun milliyeti yoktur. İbrahim Tatlıses olabilir, İngiliz olabilir, Fransız olabilir. Ben şahsen düşünüyorum, yani olay olduğundan bu yana e, bir şivan veya açılım için gelebileceklere bir gözdağıdır. En direkt bir gözdağı. Bilirsiniz mesela infazlar yapılırken,
Siz Tatlıses e, ses saldırının arkasında P K K olduğuna inanıyorsunuz.
hayır ben e, henüz o konuda e, tatminkar bir cevabım yok. Hatta e, şöyle bir şey de çıkabilir. Örneğin diyelim ki bir kadın meselesi olabilir veya diyelim ki
Ha, yani sebep olmayabilir ama sonuç itibariyle e, şeyi tedirgin eder anlamında mı?
sonuç itibariyle de, yani şimdi bakın mesela P K K'nin e, yapması yüzde yüz olan olaylar vardır. İbrahim Tatlıses bana göre en binden bir dahi en sondaki bir olay olur. Hı. Yani ben P K K'nin, yani vicdan sahibi bir insanın P K K'nin yaptığı olaylara direkt olarak P K K yaptı ve yapabilir diyebilirim. Hı hı. Ama bu İbrahim Tatlıses olayını ne P K K ne Güney Kürtleri ve diğerleri e, yaptığına inanmıyorum. Benim düşüncem o. Diyorum ki e, bu bir husumet kavgası olabilir, bir e, rating kavgası olabilir, bir çıkar kavgası olabilir. Çünkü
Ama sonucu itibarıyla gelmeyi düşünen Kürt aydınları tedirgin eder.
yani nihayetinde bir ortaya somut e, şey çıktı. İbrahim Tatlıses gibi bir insana kurşun sıkılınca, kurşunların sıkıldığı yere kimse gitmek istemez. Basit bir örnek vereyim. Örneğin diyelim ben ikinci sefer geliyorum İstanbul'a.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. E, benim akrabalarım bile tedirgin. Yani hem hastasın hem seni vurabilirler, bilmem ne edebilirler diye. E, yani bir olay olur, herkes silah olunca titremeye başlar. Ben şahsen e, İbrahim Tatlıses'in vurulması e, sebepleri ne olursa olsun silah patlamasından dolayı e, bu silahtan nem alacak olanlara bir e, mesaj verildi. Haddinizi bilin, biz bundan sonraki sorunlarımızı hukuk, demokrasi ve adalet ölçüleri içerisinde değil, kendi kanunlarımızla yaparız. Ama ben Almanya'ya döndükten sonra özellikle bunun üzerinde duracağım. Çünkü benim elimde bazı veriler var. Şu anda onu deklare edemiyorum. Ee, yani İbrahim Tatlıses olayı dünya gündeminde, benim de gündemimde, kafamda oluşan bazı şeyler var.
Ne gibi?
Ee, bazı donelere e, erişebilmek için kaynak gerekiyor. Bu kadarını söyleyebilirim.
Ne, nasıl yani bildiğim bir şey var.
Yani nedir, bir kadın meselesi midir?
Ha.
Veya diyelim ki bir e, sanatçılar arasında müthiş bir rekabet vardır. Şöyle de düşünebiliyorum. Örneğin diyelim İbrahim Tatlıses'in yakını olan veya onun gibi bu külvarda iş gören birisi onu ekarte ederek E, bu reytingin krallığına oynayabilir. Yani bir yerde bir kral varsa bir tane sıradan bir insan da çıkar o kralı devirir, o mahallenin kralı olur. Bu kabadaylığın da krallığın da kuralıdır.
Peki, e, Kürt meselesine de geleceğiz. Fakat ben bu İbrahim Tatlıses'i bir turda tamamlamak istiyorum. Siz ne diyorsunuz hocam İbrahim Tatlıses'in vurulması hadisesine? İbrahim Tatlıses'in e, kamuoyundaki karşılığı nedir?
Şimdi tabii yani kamuoyunda birçok karşılığı var. Yani şöyle yani uluslararası şey kazanmış, ün kazanmış, inşaat işçiliğinden gelmiş olmasına rağmen İran'da, Suriye'de, başka yerlere gittiğiniz zaman onun yankılarını, şeylerini, şarkılarının dinlendiğini, özellikle İran şeyinde şahidim, çok fazla söz konusuydu. Böyle bir e, şahsiyetin e, bu şekilde, yani bu şekilde bir kurşunlanmaya tabi tutulması, daha önce işte ayaklarına falan yönelik uyarı hı hı. şeyleri falan yapılırdı. E, belli olurdu yani, ne denirdi? İşte efendimin söyleyeyim bir işten dolayı, e, paradan dolayı, başka benzeri sebeplerden dolayı, mafyatik e, şeylerden dolayı, ağ, mafya ağından falan dolayı olan ilişkiler e, veya para meselesi, işte ticarete de ilişkin. E, burada da elbette böyle bir şey, e, ilk akla gelen şeyler bunlar oldu. Kuzey Irak'taki, Irak Kürdistan'ındaki yatırımları ve Irak Kürdistan'ındaki ortakları vesaire, onlara ilişkin olarak böyle bir şey olabileceği tahmin edildi. E, fakat oradakilerin böyle bir şeye bu şekilde girişeceğini, böyle Türkiye'yi karşısına alabilecek e, bir e, sonuca neden olacak bir hadiseye böyle kolay kolay teşebbüs edecekleri kanaatinde değilim.
Peki mesela yine sonuçları itibariyle soracak olursak, yani az önce Şükrü Bey'in yaptığı e, <clears throat> olduğu gibi, sebep ne olursa olsun sonuçta e, işte demokratik açılımı savunan birisiydi e, İbrahim Tatlıses.
Evet. Evet.
Daha evvel hükümetle arası, daha, daha evvel e,
Hükümetle arası iyiydi.